Selamlar sevgiler değerli dostlar. Bugün 31 Ekim Cuma gününün A101 kataloğunu inceleyeceğiz. Katalogda beyaz eşya ürünleri, oyuncak ürünleri, mutfak ürünleri ve daha fazlası yer alıyor. Hadi hep birlikte geçelim bu ürünlere. İlk üründe Samsung Crystal UHD Smart TV 39.999 TL. Samsung markalı Crystal UHD Smart TV 29.999 TL. Toshiba'dan 43 inç FHD VIDAA TV 10.999 lira. Goodwill markalı ankastre set 18.999 lira. Sinbo'dan inox çay makinesi 499 lira. Sinbo'dan kahve ve baharat öğütücü 899 lira. Sinbo'dan saç şekillendirici seti 2999 lira. Arzum'dan dikey süpürge 1699 lira. Kiwi markalı portatif buharlı kırışık giderici 899 lira. Omo markalı erkek bakım seti 999 lira. Aprilla markalı sporcu masaj tabancası 1199 lira. Neva markalı wok tava 179 lira. Paşabahçe markalı Lucide su bardağı üçlü set halinde 139 lira. Paşabahçe'den Allegra kahve yanı bardağı ikili set halinde 179 lira. Breakfast markalı Club kavanoz ikili set halinde 190 lira. Manuel doğrayıcı 199 lira. Uğurum'dan cam bardak 49 lira 50 kuruş. Ahşap saplı kristal sosluk seti 49 lira 50 kuruş. Hazneli rende 89 lira 50 kuruş. Dik kaşıklık 29 lira 50 kuruş. Ayarlı çekmece içi kaşıklığı 79 lira 50 kuruş. Şeffaf çöp kovası 179 lira. English Home'dan yüz havlusu 99 lira 50 kuruş. Çift kişilik yatak alezi 349 lira. Tek kişilik yatak alezi 239 lira. Yastık alezi 79 lira 50 kuruş. Bambu markalı erkek soket çorabı 40 ile 44 numara aralığıyla 39 lira 50 kuruş. Çok amaçlı aktivite koltuğu 9999 lira. 4 kişilik masa takımı 6999 lira. PP markalı makyaj çantası 6999 lira. Katlanır alüminyum merdiven 5 basamak halinde 799 lira. Osram markalı led ampul 8,5 wattlık 49 lira 50 kuruş. 9560 modelli Bluetooth kulaklık 399 lira. Lisanslı peluş anahtarlık 169 lira. Revolt'ten elektrikli motosiklet 1000 wattlık 99.990 lira. RS4 50 cc moped 39.990 lira.
Oyuncak mini arabalar altılı set halinde 119 lira. Oyuncak canavar araçlar 79 lira 50 kuruş. Oyuncak elektrikli süpürge 399 lira. Oyuncak Power Workers büyük dozer 189 lira. Oyuncak meyve kesme seti 119 lira. Oyuncak alışveriş fırını 170 lira. Evet değerli dostlar, bu tarz katalogların devamı için lütfen takipte kalmayı unutmayın.